Fi ve Duru galiba e, benim biraz e, meslekte ve yaşımda olgunlaşmaya geçişim e, diye düşünüyorum. Medcezir ve ondan önce yaptığım işler daha e, genç e, kız hikayeleriydi çünkü. E, burada da zaten Duru da e, genç bir kızken kadınlığını keşfeden bir yolculuğa çıkıyor. Galiba öyle bir şey katmış olabilir. Beraber büyüdük. Henüz netleşen bir şey yok ama e, böyle bir teklif gelmişti.
Var mı öyle bir şey?
Bilemiyorum netleşirse.
Değerlendiriyor musunuz?
Yani hiç şu an bir şey söylemem doğru olmaz çünkü hakikaten hiçbir ilerleme yok şu anda. E, netleşince zaten mutlaka söylerim. Benim üniversite hayatım <laughs> e, henüz başlayamadı aslında. E, çok çocuk yaşta, e, tam üniversite döneminde bu sektörün içine girdiğim için hep bir şekilde ertelenmişti. Geçen sene aslında yeniden bir hazırlanayım, gireyim e, e, psikolojim vardı ama o zaman da işlerden bir türlü e, denk getirememiştik. Bir şekilde bir yerlerde halledeceğim. Fi ve
Evet, Fi dizisiyle birlikte kadınlığa geçişim oldu demiş. Medcezir'de ve daha önce oynadığım karakterlerde daha küçük bir e, karakteri canlandırıyordum. Şimdi artık bir kadın rolünü üstlendim demiş. Hacı niye böyle baktın bana? <laughs>
Niye öyle baktım?
Orada daha ergen yani önceki oynadığı dizilerde daha böyle hani e, gençlerin işte üniversite gençlerinin ya da ergenlik çağında olan kız rollerini canlandırdığı için hani evet orada biraz daha böyle uçuk kaçık hareketleri vardı ama burada daha böyle e, esrarengiz bir kadın tamamen e, egosunu tatmin etmeye çalışan, bilmiyorum izliyor musunuz?
Evet, daha ergen karakterler. Yok, ben izlemediğim için seni
Hı hı.
Ben izledim.
dinliyorum. <laughs>
İzlediniz mi?
İzliyordum evet.
Yani ben çok beğeniyorum. Azra Cohen'in üç kitap serisi var. Fi Çipi.
Evet.
E, Fi ilk sezonda yayınlandı. İnternet üzerinden yayınlanıyor.
Evet, oradan izledim ilk sezonu.
Hı hı. E, şimdi ikinci sezonda kitabın ikinci bölümü yer alıyor. Ve orada tamamen e, hırslarına yenik düşen bir kadını canlandırıyor ama o kadar güzel ki yani orada hem güzel bir duruşu var hem de bir yandan da aslında orada Serenay Sarıkaya'yı cinsel obje anlamında çok güzel sergiliyorlar. Bu bir gerçek. Yani ben bir bayan olarak izlediğimde bile yani helal olsun diyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel e, orada oyunculuk yapıyor hem de çok güzel bir duruşu var. Yani çok hoş bir bayan.
Hı.
Büyük ihtimal onu kastetti.
Evet.
Kadınlığa geçişim derken oradaki bir kadının ihtirasını, yaşadığı aşkı, işte geleceğe olan biraz daha maddi odaklı olduğu için.
Ha, bu arada e, Serenay'ın röportajı esnasında sevgili yapımcım da stüdyoda olduğuna göre söylüyorum. Bergen'in fotoğrafını mı gördüm ben orada yanda?
Öyle bir teklif gelmişti ona. Değil mi?
Öyle bir teklif mi gelmiş?
Benim bildiğim öyle bir teklif geldi. Bergen'i canlandıracaktı bir filmde, bir dizide mi neydi?
Hmm. Aa, onun da hayatı.
Hı hı.
Ha, daha proje beklemede. Belki bu F Ç P e, gösterimden kalkarsa onu da okeyleyebilir. O da çok değişik bir hikaye hakikaten.
Ama sanki olacak gibi ya. Hayat hikayesinden çok etkilendim demiş.
Ama etkilenmeyecek gibi değil.
Hani hı hı.
Ben geçtiğimiz günlerde burada hangi programda örnek vermiştim onu da aa, hiç aklıma gelmezdi demişti bir konuğumuz.
Evet. Hı.
Gerçekten ben de mesela çok etkilenmiştim o hikayeden. Çok küçüktüm ve çok korkmuştum. Hani e, Çok ürkütücü bir e, hayat hikayesi. Yani sen popüler bir kadınsın ve bir gün işte hayatındaki adam yüzüne işte bunu bazı eski filmlerde falan görüyoruz da.
Bu işi yapmayacaksın diyor benim bildiğim. O da diyor ki ben işimi seviyorum. Yani şarkı söylemeyi seviyorum. O da yüzüne kezzap döküyor bildiğin.
Yeşilçam'da bu tarz sahneler vardı değil mi önceden?
Ona rağmen yine de yapıyor.
Evet vardı vardı.
Kezzap dökmeler.
O zamanlar kezzap modaydı.
O yüzden o da çok etkilenmiş.
Evet.
Ay
<laughs>
<laughs>
Allah korusun ya. Ay vallahi gerçekten yani böyle şiddetin her türlüsüne sonsuz karşıyız.
Evet.
Gerçekten insanlar birbirlerine geçinemiyor mu? Ayrılsınlar ya. O o tarafa gitsin, biri sağa biri sola gitsin yani. Hani e, öyle bir şey, kimse kimsenin hayatını böylesine yok etmeye hakkına sahip değil. Çok üzücü bir hikaye.
Ne ayrılmayı becerebiliyoruz ne de birlikte olmayı işte.
Zaten beraber olurken de bunu tam anlamıyla insanlar aynı seviye ve kalitede beceremiyorlar.